Rad suresi, şeytandan Allah'a sunuyorum. Her ne, otuz üçüncü ayet, her nefsin bütün kazandıkları üzerine, üzerinde gözetleyici olana mı baş kaldırılır? Bak, her nefsin bütün kazandıkları üzerinde gözetici olana mı baş kaldırılır? Yani her nefsin üstünde ben gözeticiyim diyor Allah. Mesela şu an beni de gözetliyor. Seni de, seni de, seni de, herkesi gözetliyor. Onlar Allah'a ortaklar koştular. Yani işte atomlar ilahtır diyorlar. Atomlar tesadüfen yarattı diyorlar. Ee, bunları adlandırın bakalım diyor Allah. Yani işte Darwinizm, materyalizm, şu şekilde çeşitli isimle adlandırın. Yoksa siz yeryüzünde bilmeyeceği bir şeyi ona haber mi veriyorsunuz? Yani kendi kendinize uydurduğunuz bu sahte izahlar, sahte bilimsel izahları Allah'a mı bildiriyorsunuz diyor. Bak, yoksa siz yeryüzünde bilmeyeceği bir şeyi ona mı haber veriyorsunuz? Yani sizin aktardığınızı da ben yaratıyorum diyor Cenab-ı Allah. Darwin'in yarattıklarını, Darwin'in anlattıklarını ben yaratıyorum diyor. Yoksa sözün zahirine veya boş ve süslü olanına mı kanıyorsunuz? E, sözün zahiri olanına kanıyor adamlar. Boş ve süslü olanına mesela ne yapıyorlar? Koskoca İş Bankası benim evrim atlasına, göğe o atlasa yakın bir atlas yaparak, e, şey yaratılış atlasına evrim atlası diye cevap vermeye kalkıyor. Yoksa siz e, yoksa sözün zahirine veya boş ve süslü olana mı kanıyorsunuz? Bak süslemiş fakat boş. Bak resim. Yine açtım bak. Görüyor musun? Hep resim.
Çizim.
Evet. Çizim yani. Bak hep çizim. Hangi sayfaya açsak çizim. Çizim. <laughs> Ya kardeşim bir tane delil göster. Delil. Ey İş Bankası. <laughs> Delille gel bana inşallah.
İnşallah.
Hayır, inkar edenlere kendi hileli düzenleri süslü çekici gösterilmiştir ve onlar doğru yoldan alıkonulmuştur. Allah kimi saptırırsa artık onun için hiçbir yol gösterici yoktur. Tabii ben İş Bankası, ayet İş Bankası'na bakıyor demiyorum ama genel olarak Darwinistlere bakıyor. Ee, ve inkar edenlere bakıyor. Hayır, inkar edenlere kendi hileli düzenleri süslü çekici gösterilmiştir. Süslüyor, püslüyor, çekici ve süslü göstermeye çalışıyor. Ve onlar doğru yoldan alıkonulmuşlardır. Hak açıkça belli olduğu halde doğru yoldan alıkonulmuşlardır. Allah kimi saptırırsa artık onun için hiçbir yol gösterici yoktur. Darwin'i saptıran Allah'tır. Marx'ı saptıran da Allah'tır. Stalin'i, Lenin'i saptıran da Allah'tır. Dolayısıyla yaptığınız yazıları da Allah ben yazıyorum diyor. Benim bilgim dahilinde benden habersiz bir şey yapmıyorsunuz diyor Allah. Saptırdıklarımı da ben saptırdım diyor Allah.
İnşallah.
İnşallah.
Dünya hayatında onlar için bir azap vardır. Ahiretin azabı ise daha zorludur. Onlar Allah'tan korkacak, onlar onları Allah'tan kurtaracak hiçbir koruyucu da yoktur. Dünya hayatında onlar için bir azap vardır. Mesela Birinci Dünya Harbi'nde bir azap çektiler. Milyarlarca, milyonlarca insan öldü. İkinci Dünya Harbi'nde bir azap çektiler. Bir oldu. Toplam bir milyarın üstünde insan öldü. Ve şu anda da ızdırap ve acı içinde insanlar. Dünya hayatında onlara bir azap vardır sözü Allah'ın tahakkuk etmiş oldu.
İnşallah.
Değil mi? Bakın bu Allah'ın bir vaadiydi. Dünya hayatında onlar için bir azap vardır. Bu azabı insanlar gördüler.
Evet.
İnşallah.